Merhaba arkadaşlar. Açı kenar bağıntıları test 3 ile devam edelim. Şimdi ilk sorumuz şöyle diyor. Şöyle hafif bir yaklaştıralım. Şöyle yapalım. ABC üçgeninin bir kenar uzunluğu 8 santimdir. Buna göre BC kenarına ait yüksekliğin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi bir ABC üçgeni çizdiğimizde bir ABC üçgeni şöyle çizelim hemen. Bir tane ABC üçgeni olsun. Buna ait olan AB kenarının uzunluğu 8 santimmiş. Şurası 8 santim AB kenarı. Buna göre BC kenarına ait yükseklik. C kenarı burası olduğuna göre buna ait olan yüksekliğin alabileceği değer diyor arkadaşlar. Şurası x diyelim. X değeri bir kere 8'den küçüktür. Böyle düşünürsek 8'den küçük. Bakarsanız işte 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4, 5, 6, 7. 7 tane değeri varmış gibi duruyor. Ama üçgen farklı olursa, şimdi bu üçgen için kesin bir şey söylenmediğine göre şu şekilde de bir üçgen olabilir miydi acaba? Acaba üçgenimiz şöyle olabilir miydi? Yani bu şekilde olmuş olsa, dikkat edin arkadaşlar. Burası A, burası B, burası C olmuş olsa, burası da 90 derecelik bir dik üçgen ve burası 8. BC kenarına ait yükseklik neresidir? Burasıdır. O zaman yükseklik burada 8 de olabiliyor. Demek ki ben buraya çizgi de koymam gerekiyor. Yani burada küçük ayrıntılı düşünmemiz gerekiyordu. O zaman x değerimiz en fazla baktığımızda kaç değer alabilir diye soruyor. 8 tane değerinin olduğunu görüyoruz. Ama sadece bu üçgeni göz önünde bulundurursanız 7 tane çıkar. Yalnız böyle bir üçgende olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu da düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki soruyla. D noktası ABC üçgeninin iç bölgesinde bir nokta, AB uzunluğu 8, BC uzunluğu 12, AC uzunluğu da 11 olarak verilmiş. İç bölgesinde bir nokta. Yukarıdaki verilere göre ADC üçgeninin çevresinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şunu düşünün arkadaşlar. Buradaki küçük buradaki üçgende X ile Y'nin toplamı 11'den büyük müdür? Evet, X ile Y'nin toplamı 11'den daha büyüktür. Şuna göre bakın, bunlara göre şunlar daha dışta olduğuna göre bu ikisinin toplamı da X ile Y'den daha büyüktür. Yani 20. 8 ile 12'nin toplamı 20. Demek ki X ile Y'nin toplamı 11'den büyük, 20'den küçük. ADC üçgenin çevresini alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi bu aralıkta X artı Y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri varsa buna göre toplandığında da çevrenin alabileceği farklı değerler olacak. X artı Y değerimiz arkadaşlar burada 20'den 11'i çıkarttım 9. Bir de öyle çıkarttık 8 tane farklı değeri vardır.
Geçtik 3. soruya. Ne demiş? AB BD'ye eşit. AB BD'ye eşit. AB BD'ye eşit. İkizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgenin taban açıları kesinlikle dar açıdır. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu taraf darsa bu tarafa geniş açı diyeceğiz. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi geniş açıysa arkadaşlar bir kere 13'ten kesinlikle küçük olacak. Başka bir şey düşünmemize gerek var mı? Yok. Normalde hani şu kenarlardan mesela buradaki kenar bilinmiş olsaydı Pisagor bağıntısı gibi uygulayıp bakmamız gerekiyordu ama burada farklı bir şey olmadığına göre x değerimiz 13'ten daha küçük olacak. X'in alabileceği en büyük değer burada 12 olarak bulunur. Geçtik bir sonraki soruya arkadaşlar. Hemen geldik buraya. ABC bir üçgen falan filan verilmiş. AC x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Buradaki x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi normal şartlarda 5 ile 12'nin farkı nedir? 5 ile 12'nin farkı 7. Toplamı da 17. Bu aralıktaki tüm değerler alınabiliyor mu? Alınabiliyor. Ama şu var. Burada bakın iki tane açı birbirine eşit. Şöyle düşünsem arkadaşlar. Burası 90 derece olsa, burası da 90 derece olsa topladığınızda 180 yapıyor. Burası bu şekilde. Demek ki buralar 90 derece olamaz. 90 derece olamayacağına göre 90'dan daha küçük olması gerekir. Bu durumda da o zaman kesinlikle bu açılar dar açı mıdır? Evet, kesinlikle dar açıdır. Dar açıda da ne uyguluyoruz? 5'in karesi artı 12'nin karesi daha büyük olacak x'in karesinden arkadaşlar. Normalde burası 90 derece olsaydı 5'in karesi 12'nin karesi 13 olacaktı. Şuradan bakarsanız 90 olsa 13 olacaktı. 90'dan küçük yani dar olduğuna göre o zaman 13'ten de küçük olması gerekiyor x değerinin arkadaşlar. X değerimiz 13'ten küçük. İkisine baktığımızda alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. 7'den büyük 13'ten küçük değerler. 13'ten 7 çıkarttık 6. Bir tane de benim için çıkartıyorduk. 5 tane değeri vardır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu soruya baktığımızda D noktası ABC üçgeninin iç bölgesinde bir nokta olduğuna göre D noktası 90 derecelik bir açısı var. Yani biz bu alttan yumruk yemiş üçgen mantığıyla düşünürsek 3 tane açının toplamı 90 ise burası kesinlikle 90'dan küçük, yani dar açıdır. O zaman ben dar açı kuralını kullanabilirim. Buraya göre kullanabilirim. O zaman 4'ün karesi artı x'in karesi, dar açıda kenarlar daha büyük olur hipotenüsten. Onun için 6'nın karesi diyeceğiz. Zaten bir de şöyle bir kuralımız vardı. 6 ile 2'nin 6 ile 4'ün toplamı 10. 10 x burada da 10'dan 6'dan 4'ü çıkartırsam 2 olacak. Bu aralık bu birinci denklem. Bu da ikinci denklem. 36'dan 16'yı çıkartırsam x kare 20 oldu. X buradan 16 olsa 4 olur. 4 ile 5 arasında 4,5 diyelim buna.
4,5. 4,5'tan büyük. Demek ki 4,5'tan büyük. Nereden daha küçük? 10'dan küçük. 5 değeriyle başlar. 6, 7, 8, 9 değerleri var. Kaç tane değeri var? 5 tane değeri var. O zaman cevabımız burada 5 olur. Geçtik sonraki soruya. ABC ikizkenar üçgen. AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşit. İkizkenar üçgense şuradaki açıyla buradaki açı eşit. Eşit ama ikizkenarın taban açıları neydi? Dar açıydı. O zaman burası dar. Buranın tamamı darsa burası dapdar gibi bir şey olur. O zaman burası da dar açı olarak düşüneceğim. Bu durumda önce 2 ile 12 arasında olduğunu tespit ediyorum. Toplam değerin, x değerinin hangi aralıkta olduğunu bu şekilde söylemiş oldum. Şimdi sevgili arkadaşlar 7 ve 5 şuradaki dar açıya göre düşünürsem 5'in karesi artı 7'nin karesi daha büyük olacak x'in karesinden. Ama buradaki dar açıya göre düşünürsem ki bunu da düşünmek zorundayım. Buna göre düşünürsek de şöyle bir şey gelecek. 5'in karesi artı x'in karesi büyüktür 7'nin karesinden. Bunu diğer tarafa atacağım. Burada atmama gerek yok. Şunu düzenlersem 49 artı 25. 25 artı 49 ne yapıyor? 50 artı 24 74 yapar. Şuradan x kare. 74 dediğimiz değer x kare. 74 de yani şöyle bakarsanız 64 olsa 8, 81 olsa 9, 8 ile 9 arasında bir sayı 8,5'tan daha küçük diyelim. Buradan baktığımızda da 49'dan 25 çıkartırsam x kare 24 gelecek. 49'dan 25 çıkarttığım zaman bu geliyor. 24 de 5'e çok yakın bir sayı. 4.9 gibi bir sayı. O zaman arkadaşlar 4.9'dan büyük, 8.5'tan küçük. Şöyle düşünürsem 4.9'dan daha büyük, 8.5'tan küçük olan değerler. Yani 5, 6, 7 ve 8 değerleri olabilir mi? Burada tabii ki şunu görmemiz lazımdı. Bir yerde hata yaptık sanıyorum. 49 artı zaten 8.5'tan küçük olduğunu söylemiştik. Tamam. Bunların toplamı olmuş olacak. 8, 7, 15. Şurası evet şurada hata yaptık. Bir dakika. Şuradaki dar açı 7. Şuradaki ondan da daha küçük olduğuna göre x değeri bir kere 7'den daha küçük değerler olacak arkadaşlar. Şu ikisini alamayız. 6 ile 5'in toplamı 11 olarak bulunmuş olur. O ikisini alamayız çünkü burada da böyle bir kural var. Yani şuradaki dar açıyı yaptığımızda belki çıkıyor bir şeyler ama tam net olarak sonucu vermiyor. Ama bunu da bakmak zorundayız. Tabii burada 7'den daha küçük olduğunu biliyorum. Dar açı daha dar açı. O zaman x açısı 7'den daha küçük olmalı diyebiliriz. Geçelim sonraki soruya arkadaşlar.
Evet, ne demiş? Açıortay, açıortay. İki tane açıortay varsa D noktasına iç teğet çemberin merkezi diyoruz. O zaman buradaki açı 90 artı A bölü 2'ye eşittir. Yani şuradaki açı 90 artı A bölü 2. Bu ne demektir? Geniş açı. Geniş açı diyeceğiz. Burası geniş açı arkadaşlar. Şurası geniş. Genişse 4'ün karesi artı 7'nin karesi küçüktür x'in karesi olacak. 4'ün karesi artı 7'nin karesi eşittir x'in karesi. Şuradan 49 geldi. Buradan 16 geldi. Buraya 50, 15, 65 geldi. Şurası 65 x kare. Bu durumda 64 olsa 8, 8.1'den daha büyük. Bu birincisi. İkincisi 7 ile 4'ün toplamıyla farkına bakıyorum. 11 arasında. 8.1'den büyük. Bakın 8.1'den büyük, 11'den küçük değerler oldu. Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. 9 ve 10 değerlerini alabiliyor. O zaman burada alabileceği iki tane farklı tam sayı değeri vardır. Geçtik 8. soruya. 8. sorumuzda devam edelim. Şimdi AB uzunluğu 5 birim. <clears throat> Burası 5. BC uzunluğu 9 birim. BAC açısı burası da geniş açıymış arkadaşlar. Geniş açı. Şimdi şuradaki parçayı bulmak istersem ben şöyle yapacağım. 5'in karesi artı x'in karesi küçüktür 9'un karesinden. Çünkü geniş olduğuna göre 9 daha büyük olacak. Buradan 25 artı x kare 81 oldu. 81'den 20'yi çıkartmış olsam 61, 56 mı oluyor? 56 gibi bir sonuç çıkıyor. X kare 56. Buradan da 56'da yaklaşık olarak ne gelir? 64'ten küçük olduğuna göre yani 8'den küçük 7 ile 8 arasında bir değer olacak. X o zaman 7,5 gibi bir sayıdan daha küçük olsun. Bu birinci denklemimiz. Şimdi sevgili arkadaşlar devam edersek burası 5 ise ben bunu buraya katladıysam şuranın da 5 olduğunu biliyorum. Tamamına da x demiştim. Bu durumda da x değerimiz 5'ten daha büyüktür. Kesinlikle büyüktür. Çünkü buraya gelmiş. Açıortay olarak geliyor. Buradaki parça bununla aynı oluyor. Buradaki parça bununla aynı oluyor. Buraya geldiğine göre mecburen bu şekilde olacak. Buradan 5'ten büyük 7,5'tan küçük. Hangi değerler alıyor? 6 ve 7 değerlerini alıyor. Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Cevabımız burada 13 olur. Gelelim 9. soruya. ABC üçgeninde taralı bölge D doğrusu boyunca içe doğru katlandığında C köşesi B üzerine gelmektedir. Yani ben bunu bunun üzerine katladığım zaman B'nin üzerine geliyorsa, aynı doğrultu üzerine gidiyorsa ne olacaktı? Burası dik olacaktı. Bunlar birbirine eşit olacaktı. Buradaki açı 45 derece olsaydı, 45 derece olsaydı ben şurayı çizdiğim zaman arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğunu görerdim. Şurası da 45 derece olurdu. 45, 45, 90 olurdu. Ama Burası 45'ten daha küçük olduğuna göre burası da demek ki 2 tane 45'in toplamından dolayı 90'dan küçük, yani dar açı olacak. Öncelikle x değerimiz bir kere 3 ile 11 arasında değerler alabiliyor. Bu birinci denklemimiz. İkinci denkleme baktığımız zaman 7 ile 4'ün dar açıya göre işlemine bakarsak 7'nin karesi artı 4'ün karesi daha büyük olacak x'in karesine. Geniş açı olsaydı bu daha büyük olacaktı. 49 artı 16, 49 artı 16, 50 olsa 65 yapar. 65 x kare, yani 8.1'den daha küçük değerler olacak arkadaşlar. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. 8.1'den küçük, 8.1'den küçük, 3'ten daha büyük değerler bunu sağlıyor. O zaman 4, 5, 6, 7 ve 8 değerleri olacağı için burada 5 tane değer sağlayacaktır. Cevabımız C şıkkı olur. Hemen devam edelim bir sonraki soruyla. Yanda verilen akıllı telefonun ekranına eşit aralıklarla yerleştirilen 1'den 9'a kadar falan filan numara var. Buna göre nehrin ekran kilidinin şifresi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Burada bir şey vermiş mi? Üçgenin köşeleri olacak şekilde birleştirmeyi düşünmüş. Dar açılı bir üçgen oluşturacak şekilde. Yani şıklara göre tek tek çizmekte fayda var arkadaşlar. 381. 381. Buradan oluşan üçgen bir kere dar açılıdır. Bunu söyleyebiliriz. Geçtik. İkincisi 167. 167. Bu da dar açılı bir üçgendir. Geçtik. 438. 438. Yani bu da dar açılı olabilir. Yani bu bir kalsın bakalım. Kesin net olarak bulmaya çalışalım. 729, 729. İlk şeklimizde zaten aynı, tam tersi. 259, 259. Arkadaşlar burada kesinlikle şurası zaten şu aradaki mesafe 90 derece olduğu için buradaki açı geniş açı. Geniş açıysa bu dar açılı üçgen olamaz. Cevabımız burada E şıkkı olur. Evet, aşağıdaki görselde verilen ve kenar uzunlukları 7 birim ile 6 birim olan kare biçimindeki iki trafik tabelası düzlemsel olarak birbirine doğru dönerek sadece C köşeleri çakışmıştır. Buna göre tabelaların A ile B köşeleri arasındaki AB uzaklığının en küçük tam sayı değeri kaç birimdir diye soruyor. Evet arkadaşlar, burada ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebilirim. Buradan A'dan C'ye çizsem köşegen. C'den B'ye çizsem bu da köşegen. Ve köşegenler karede 45-45 bölerdi. 45-45 burası. Şurada da belli bir açı var. O zaman burası 90'dan kesinlikle büyük. O zaman burası 6 kök 2. Burası da 7 kök 2. Buradaki parçayı istediğine göre. Yani 6 kök 2, 7 kök 2 burası. O zaman arkadaşlar 7 kök 2'nin karesi, 7 kök 2'nin karesi artı 6 kök 2'nin karesi küçük olacak x'in karesinden. Ne yaptı burası? 49 çarpı 2'den 98. 72 küçüktür x kare. Ne yaptı? 170 mi yapıyor? 170, 169 olsa 13, 13.1'den daha büyük sayı. O zaman bu AB uzaklığının alabileceği en küçük tam sayı değeri ne olur? 13.1'den büyük, en büyük, en küçük sayı 14 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız da burada C şıkkı çıkar. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.